Durum ne?
Gedizade adamlarını buraya yığmış.
Yerleştiniz mi?
Adamların hepsi hazır. Yerleştiler.
Ruki.
Kahraman deposundan çıkardık az önce.
Sancar Efem, Akın'la Menekşe'yi gördüm diye kahraman beni hapsetti.
Merak etme aslanım. Merak etme. Hepsinin hesabını göreceğiz. Hadi bakalım kızanlar. Görem sizi.
Kahraman, ay ben bir şey sormazsam çatlarım. Çünkü biliyorsun ben biraz meraklıyım da. Sen kapıya neden bu kadar adam yığdın acaba? Ay Kahraman, bana bak sen fena fena işlere mi karıştın lan yoksa?
Ben Sancar Efe'ye karıştım Ceylan. Sancar'a karıştım.
O ne demek kız öyle?
Sancar zincirini kırdı, bana doğru geliyor demek. Akın'a yardım ettiğimi öğrendi, benim de kalemimi kıracak demek. Anladın mı? Gir içeri. İçeri gir. Gir içeri. Gir içeri. Gir.
Vereseyi silme zamanı. Can borcumu almaya geldim.
Cehennemde Akın'a selam söyle. Birazdan yanında olacak.